Yaşasın yaşasın. Süper Lig 3000X yarışmasının son saniyelerine giriyoruz ve maç oldukça çekişmeyle devam ediyor. Skorlar eşit ve bitime saniyeler kaldı. Bakalım kim kazanacak? Lucius Gözcü Listenberg Ramson mı yoksa Heck Smith mi olacak?
Bu sefer olmaz Von Listenbergstramsen.
Gol!
Bayanlar ve baylar, bir kazananımız var. Heck Smith! Heck, hepimiz neden oynadığını biliyoruz. Büyük ödül en sevdiğin Süper Lig takımıyla bir sonraki maçlarına gitmek. Yıldızlarla beraber olacaksın. Evet Heck, kimi seçeceksin?
Sanırım seçeceğim takım süper golcüler.
Güzel oyun.
Koç nerede kaldı? Hiç geç kalmazdı.
Özellikle de bizi hep ama hep ama hep ama hep bu konuda uyarmasına rağmen.
Gidelim. Hadi gidelim.
El Matador'a geçen sene Süper Lig finalinde attığı golü soracağım. Ve koca boya idman programını ve Shakes'e de...
Sakın bunu kaybetme. İçinde maç biletlerin var.
Vay canına.
Beyler, karşınızda takımın en yeni üyesi Heck.
Hey, tanıştığımıza
Oyun şampiyonu.
Hoş geldin.
Harika.
Aramıza hoş geldin dostum.
Ha?
Sensin Uragiri. Bir sonraki maçta süper golcüler için artık hazırız. Eminim sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım efendim.
Özgüvenli olmak iyidir Miko-chan. Ama süper golcüler ve koçları varken hiçbir şey kesin değildir. İki katı çalışın.
Hay, Sensei Uragiri.
Özgüvenli olmak iyidir ama en iyisi emin olmaktır. <laughs>
Süper Lig 3000X oynamak ister misin Shakes? İstersen oynayabiliriz. İster misin Shakes? Ha, ister misin?
Ben zaten bir Süper Lig maçında oynuyorum. Gerçek Süper Lig maçında. Yani gerçek insanlarla, gerçek sahada, gerçek topla.
Evet ama gerçek hayatta başınız büyük belada dostum. Nakama şu an o kadar formda ki gelip şunu diyecekler. Merhaba süper golcüler, kaybetmeye mi geldiniz?
Seni küçük şeytan!
Nakama gerçekten de güçlü bir takım haline geldi. Sık sık farklı taktikler kullandılar. Gözlerinizi ve kulaklarınızı dört açın. İlham verici şeyler her zaman beklenmedik yerden gelir.
Nakama'ya karşı birçok kez oynadım ama bir türlü son bölüme gelemedim. Harika bir hareketi var. Sonra bir anda sol, sol ve sağ, sağ ve aynı anda X'e basıyorsun.
Heck, önümüzde önemli bir maç var. O yüzden lütfen...
Öyle biliyorum. Sana açıklayayım. Dur, önce oyunu kaydedeyim.
Sana Nakama'yı açıklayayım. Ha? Ha?
Doğrudan idman sahasına gideceğim. Otele yerleşeceğim. Sonradan antrenman zamanı.
Vay canına.
Oo.
Iy.
Şuna bak delikanlı. Bu çocuk resmen bağımlı.
Kesinlikle öyle dostum. Biraz daha devam ederse iki şeyin farkını anlamayacak. Yani oyunun ve gerçek hayatın.
Süper Lig 3000X konsol oyunları arasında şu ana kadarki en gelişmiş video oyunu. Bütün oyuncuların imza hareketleri hareket yakalama teknolojisiyle alındı.
Gitmemiz lazım.
Takım stratejileri de eski maçlardan örnek alındı. Yani her şey gerçekçi. Muhteşem bir oyun bu. Bence siz de denemelisiniz. Aha! Her neyse. Buraya bunun için gelmemiştim.
Bu hiç koçun yapacağı iş değil.
Evet. Bütün gün egzersiz yapamayız. Nakama karşısındaki stratejimizi öğrenmeliyiz.
Doğrudan buraya geleceğini söylememiş miydi?
Bize bir mesaj bile yollamadı mı?
Ha?
Bu koç.
Ha?
Merhaba çocuklar. Bir süreliğine balık tutmaya gidiyorum. Bilemiyorum, belki maç için dönerim, belki de dönmem. Ne fark eder ki? He?
Bu pek koçun yazacağı türden bir şey değil.
Sanırım bunu polise iletsek iyi olur çocuklar.
<laughs> Bir oyun oynamak istiyorum koç. Çok güzel bir oyun değil. Başka türden bir oyun.
Kimsin sen?
Hayır, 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 hayır. Burada soruları sen soramazsın koç. Burada yetkili olan benim.
Tamam. Peki neyin yetkisi sende?
Bir şeylerin.
Koçun gelecek maç stratejisi spor camiasında hararetli şekilde konuşulmaya başladı. Koçun taktiksel planlamadaki deneyimi süper golcülerin Nakama karşısında kullanacağı en önemli silah olacak diyor.
Koç yakın zamanda buraya dönmezse gazetelerin ne yazacağını tahmin bile edemiyorum.
Strateji olmadan oynamayız çocuklar.
Saygı gösterisi olarak belki de maçı ertelemeliyiz.
Polis en iyi adamlarını bu vakaya verdi. Bu maça koç için çıkacağız. Ve kazanacağız.
Hack Nakama'yı yendi. Hack Nakama'yı yendi.
Ha? Evet yani.
Hack nerede?
Shakes dostum, Hack gitmiş.
Ne? Nereden biliyorsun?
Notta şu yazıyor. Gidiyorum ve geri dönmeyeceğim.
Ama oyununu burada bırakmış.
Belki de aceleyle çıkmıştır. Sanırım onu burada pek iyi ağırlayamadık Shakes.
Neden bir anda Hack'in nerede olduğunu sordun ki?
Dostum?
Sanırım Hack Nakama maçını nasıl kazanacağımızı biliyor.
Bir oyun oynamak istiyorum koç.
Ne tür bir oyun oynamak istersin? İstersen nesi var oyununu oynayabiliriz. Beyaz saçları ve uzun sakalı var. Baş harfi de U.
Ben mi?
Hayır, U. Uragiri.
Hı? Dur. Hayır, ben Uragiri değilim. O dünyanın en iyi koçu.
Uragiri, beni hemen çıkar buradan.
Hayır, ben Uragiri olsaydım eğer...
Şansını zorluyorsun Uragiri.
Tamam, artık fikrimi değiştirdim. Şimdi gidiyorum. Sen burada kalacaksın sonsuza dek.
Hey, geri dön Uragiri. Çıkar beni. Ha?
Dostum beni hiç havalı gösteremiyorsun. Namımı korumam gerekiyor adamım.
Bana neden bunu yaptın? Suratımla para kazanıyorum.
Shakes, baksana. Bunun amacı nedir?
Sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Bu Nakama karşısında ne işimize yarayacak Shakes, söyler misin?
Eğer bu bölümü geçebilirsem sanırım Nakama'ya karşı yarın bizi ne bekliyor öğrenebiliriz.
Gol!
Ya.
Sol, sol, kırmızı, üçgen, sıfır, yeşil, sağ, yeşil, X.
Gol! Süper golcüler!
Doğru söyledin Mac.
Evet. Bu taktikler ve hareketler çok gerçekçi.
Nakama'nın başı belada gibi.
Doğru söyledin Mac.
Gol! Süper golcüler!
Doğru söyledin Mac.
<laughs> Yani Nakama'yı yendim, Nakama'yı yendim. <laughs> Evet.
Birinci bölüm geçildi.
Hı?
Süper golcüler ikinci seviyeye geçti. Kalan seviye sayısı 249.
250 bölüm mü var? Ah. Hack'i bulmak zorundayız ama nasıl?
Aa, dostum, bütün gece uyumayıp oyun mu oynadın? Bu sorumsuz davranışın beni çok şaşırttı.
Sonunda çözdüm. Hack şu ana kadar Nakama'ya karşı olan 250 bölümü de geçti. Bütün taktiklerini biliyor. Onu bulabilirsek bir fırsatımız olur.
Bunun hiç sırası değil. Bence koçun başı büyük belada. Bu sabah bu mesajı aldım. Bu sabah bir basın toplantısı var. Koç adına açıklama yapmalıyız.
Vay canına. Güzel şehirmiş. Belki diğer şehirler de böyle güzeldi. Belki dışarıda keşfedilecek bir sürü güzel şey var. Oyunlar dışında. <gasps> Oyunum!
Maç günü. Ne yazık ki süper golcülerin koçu olmadan Ura Gri bugün bir numaralı rakibinden mahrum kaldı.
Hadi, hadi. Hack'in mesajımı aldığına eminim.
Hareketlerine dikkat edin. Oyunlarını tahmin etmemiz gerekecek beyler.
Biletlerin hepsi satıldı. Nakama Stadyumu'nun kapasitesi 70.000 kişilik. Ancak resmi sayıma göre şu an 69.999 kişinin maçı izlediği görülüyor.
Ne tür bir sersem böyle bir maçı canlı izlemeyi kaçırır ki?
Oyunumu almayı unuttuğuma inanamıyorum. Umarım dokunmamışlardır. Dokunmuşlar ve kaldığım yeri de kaydetmemişler. Süper sersemler.
Lütfen en kısa zamanda yetkili kişilerle iletişime geçin. Teşekkür ederim. Hepsi bu kadar.
Arkadaşım Hack'e küçük bir şey söylemek istiyorum. Çok özür dilerim şu şey için. Biliyorsun işte her şey için. Lütfen hemen geri dön. Oyun oynadım ve bence sen...
Hepimiz gördük. Süper golcüler zor zamanlardan geçiyor. Bugün ezeli rakipleri Nakama'ya karşı onları zorlu bir maç bekliyor.
İhtiyaçları var.
Koçlar olmadan Kırmızılılar bir umut bulabilecekler mi?
Oyun oynama zamanı. Gerçek oyunu.
Nakama şu ana kadar harika bir oyun çıkardı. Bakalım süper golcüler buna bir cevap verebilecek mi?
Koçları olmadan başlarına neler geleceğini bilmiyorlar bunlar. <laughs>
Gol!
Ah, koç olmadan hiçbir şey üretemiyoruz kaptan.
Bebeğin elinden şekerini alır gibi. Gol!
2-0. 2-0. <laughs>
Oh. Oh.
Affedersiniz, hemen çıkıyorum.
Hayır, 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 bekle, bekle. Aha. Ah. Onca yıldan sonra bile hala formdayım. <laughs>
Aa, beyler, koç nerede?
Ne? Ne? Oh.
Ah. Ha, dönmüşsün.
<laughs> Merhaba çocuklar.
Merhaba oyun manyağı çocuk.
Bizim koçumuz olabilirsin. Nakama'nın ne yapacağını bize söyleyebilirsin.
Gördün mü Heck? Yeni bir manyak arkadaş edindin. Bütün gece uyumayıp durmadan oyun oynadı. <laughs>
Shakes. Heck sadece bir çocuk dostu.
Evet dostum. Onun bir şampiyon olduğunu biliyorum. Ama video oyunu şampiyonu.
Süper Lig 300X'i ben de oynadım. Bana güvenin. Heck Nakama'nın taktikleri hakkında her şeyi ezbere biliyor. Tıpkı koç gibi.
Koçun dediğini hatırlayın. İlham verici şeyler her zaman beklenmedik yerden gelir.
Aa, bu konuda haklı olsan iyi olur Shakes.
Şimdi bilmeniz gereken en önemli şey Nakama'nın her zaman kullandığı çılgın, karmaşık bir taktiği var. Özellikle de maç sertleşince. Siz sert oynadıkça onlar daha da sert oynayacak.
Oo evlat, sen bunları nereden öğrendin?
Bu aynı Süper Lig 3000X bölümleri gibi. Sakın unutmayın. Eğer ikinci yarıda skoru eşitlerseniz her şeyleriyle üstünüze gelecekler. Ve kullanacakları taktik Bushido standardı.
3 deyince 1, 2, 3.
Süper golcüler!
11. Saha durumu. Eddie Nakamura. 124 hız gücü. %17. Rüzgar gücü. Kenzo Honda. 22 hız. Free kick başarı yüzdesi. Goji Ao. Sol ayaklı orta saha. İşte bu.
Oh, harika bir gol.
İkinci yarıya harika başladılar.
Şu çocuğa da bak. Beklediğimden iyi çıktı.
Tam olarak ne bekliyordun ki?
<laughs>
Kırmızılılardan muhteşem bir oyun.
Evet.
Bu küçük koç da kim? Süper golcüler savaş istiyor. Ama karşılaşacakları şey Bushido standardı. Ha!
Şu an rahatlamanın hiç sırası değil. Nakama çok daha sert oynamaya başlayacak ve Japonya'ya geldiğinizden beri geliştirdikleri bir taktiği kullanacaklar.
Yani o zaman ne yapacağız?
Yapacağınız şu: sol sol sonra sağ yeşil ve aynı anda X ve 0.
Pekala. Acaba anlayacağımız dilde de anlatır mısın?
Sol, sol, sağ yeşil ve aynı anda X ve 0. Sol, sol, sağ yeşil ve aynı anda X ve 0.
Cambaz kaptan topu bir türlü çalmayı başaramadı. Top doğrudan golcülerin kalesine gidiyor. Nakama ceza sahasında bir şeyler üretebilir.
Bu pozisyon Nakama için zafer golüne dönüşebilir mi?
Bu taktikler süper golcüleri şaşırtmayı başardı. Orası kesin.
Sol, sol, sağ, yeşil ve aynı anda X ve 0.
Shakes harika bir hareketle topu geri kazanıyor.
Evet.
Nakama hemen defansa dönmeye çalışıyor.
Bütün bu ihtimaller tersini gösterse de süper golcüler iyi bir ikinci yarı performansı gösterdi.
Gol! Süper golcüler kazanıyor.
Kazandık, kazandık.
Bu nasıl mümkün olur?
Oho, harikaydın ufak dostum.
<laughs> Tebrik ederim minik kardeşim.
Teşekkür ederim çocuk adam. Sende harika bir koç olma potansiyeli var.
Koç! Koç nerede?
Hı? <laughs> Koç, geldiğimizden beri nereye kayboldun sen?
Bushido standardı. Buna karşı nasıl cevap verdiniz?
İlham verici şeyler her zaman beklenmedik yerden gelir koç.
Merhaba.
Koç, sen nasıl seni bıraktığım korkunç yerden kaçtın?
Artık telefonumu geri alabilir miyim?
Telefon mu? Telefonun neden bende olsun ki?
Zil sesi olarak Süper Golcüler şarkısını mı koydun?
Süper Golcüler şarkısı Japonya'daki en hit şarkı. Burada sesli mesaj kısmında bu çalıyor.
Ben koç, ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Koçun sesi de aynı zamanda sesli mesaj kısmında çok ünlüdür. <laughs>